Şoförler ve Otomobilciler Odamızın kıymetli başkanı, başkan vekili ve yönetim kurulu, denetim kurulu üyeleri. Bugün burada güzel bir hizmeti tanıtmak ve şoför esnafına duyurmak üzere toplandık. Şoförler ve Otomobilciler Odamız hizmet zincirlerine yenilerini ekliyor. Bugün çok yönlü bir kurtarıcıyı daha hizmete sok, sokmaya sokmak için buradalar. Dolayısıyla çok yönlü bu kurtarıcı şoför esnafının ihtiyaç duyduğunda, ihtiyaç duymasın ama ihtiyaç duyduğunda canını kurtarmak, malını kurtarmak üzere şoför esnafının hizmetine sunulacaktır. Ben Şoförler Odası Başkanımız Kadir Ağar ve yönetim kurulu üyelerine bu hizmeti şoför esnafımıza verdikleri için tebrik ediyorum. İnşallah daha iyi hizmetler vermek üzere yolların açık olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım teşekkür ederiz. Saygıdeğer basın mensupları, Sayın Esnaf Odaları Birlik Başkanı, Oda Başkanlarım, Yönetim Kurulumuz. Hepinize Şoförler Odamız adına en içten duygularımla selamlıyor. Toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bugün burada üyelerimizin yararına hayata geçirdiğimiz ve önümüzdeki süreçte hizmete sunacağımız bazı önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmak üzere bir araya geldik. Öncelikle esnafımızın ihtiyaç duyduğu en zor anlarda yanında olmak adına odamız tarafından mevcut kayar kasa kurtarıcımıza ilave, ilave olarak büyük kurtarıcı vinç satın alınmıştır. Bu sayede yaşan, yaşanan araç arızalarında ve kaza durumunda üyelerimize hızlı, güvenli ve ekonomik bir hizmet sunmayı amaçlıyoruz. Bununla birlikte odamız bünyesindeki hizmet araçlarımızı tamamen yenileyerek daha etkin ve verimli bir hizmet anlayışına geçiş yaptık. Üyelerimizin her türlü iş ve işlemlerin daha kaliteli, hızlı ve güvenilir hizmet alabilmesi için bu adımı büyük bir önem arz ediyoruz. Ayrıca şehrimizin uzak noktasında, özellikle otogaleri, galerilerin içinde, galeri center'da, bölgede plaka basım atölyemizi hizmete açtık. Bu sayede hem esnafımız hem de vatandaşlarımız işlemlerini çok daha kolay, hızlı ve ulaşılabilir bir şekilde yapabilecekler. Tüm bu çalışmalar odamızın asli görevi olan üyelerimizin yararına hizmet etme anlayışının bir yansımasıdır. Amacımız şoför esnafımızın yükünü hafifletmek, zaman ve maliyet kaybını en aza indirmek, hizmet kalitesini ise en üst seviyeye taşımaktır. Odamızın bünyesinde bulunan S R C birimlerimiz ile yük taşımacılığı, yolcu taşımacılığı ve tehlikeli madde taşımacılığı eğitim, eğitimlerimiz devam etmektedir. Şoförler odasında psikoteknik değerlendirme merkezimiz hizmette devam ediyor.
Korsan olarak nitelendirdiğimiz paylaşımlı yolculuk adı altında şahısların uygulama yüklemek suretiyle ticari taksi faaliyet yürüttüğü yönünde şikayetler almaktayız. Bu korsan taşımacılar herhangi bir vergi kaybı ve yasal izni olmayan şahıslar tarafından yapıldığı bilinmektedir. Bu kapsamda esnafımız ve vatandaşlarımız tarafından yapılan korsan taksi ihbarı, Emniyet Müdürlüğü, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü tarafından yapılan denetimler ile kullanıcıya hem de korsan araç sahiplerine ciddi miktarda cezalar uygulanmakta ve araçlar altmış gün süreyle trafikten men edilmektedir. Bu arada taksici esnafımız da bize yardım ettiği için onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizlere destek veren tüm üyelerimize, emeği geçen yönetim kurulu arkadaşlarıma ve katkı sunan herkese teşekkür ediyor. Şoförler Odası olarak dün olduğu gibi bugün ve yarın da esnafımızın yanında ol- olmaya devam edeceğiz. Hepinize katılımınız için teşekkür eder. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar bu arada şunu da açıklayayım. Ee, taksi korsan taşımacılığı dediğimiz anda bizim taksi şoförleri ve mal sahiplerine beraber bize yardım ediliyor. Şu ana kadar yirmi tane taksi yakalandı. Bunun yanı sıra küçük araba nakliye dediğimiz e, kurumda kantarlara girme mecburiyetinde sunuldu. Onlar da bir Ankara'da bir mücadelemiz var ama Kasım bir itibariyle onlar da kantara girecek. Kamyoncu esnafımızın da O T T S için O T T S için bir sıkıntıya düşecek fatura merkezi. Onun da Ankara'da Gelir İdaresi Başkanı Bekir Bayraktar'la da görüştüğümüz anda yüzde on beş olarak geri çekilsin diye talebimiz oldu. Dosya sundu. Tevfikatı da bir iki olarak yükselttik. İnşallah buradan da olumlu sonuç alırsak her şeye hizmet için biz varız.
Başkanım, seçimlerde aday mısınız? Oda seçimlerinde.
Şu anda görevin başındayız. Devam edeceğiz. İnşallah.
Yeniden aday olacaksınız.
Yeniden adayız. Ekibimle birlikte bir iki tane değişiklikle beraber adayız.
Tahmini bir tarih var mı? Mart ayı, Nisan ayı, Şubat, Şubat ayı.
Birinci ay Mart ayın sonuna kadar yapma şeyimiz var. Daha tarihini almadık. Tarih alırsak zaten bildireceğiz.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.